İnandın mı adama başkan?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey bu işin Cemil'i bulduğumuzda nihayetleneceği.
Nazlı adında bir bayan geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Nazlı mı? Burada mı?
Az önce lavaboya gitti. Dönünce içeri alayım mı?
Hayır. Toplantının uzun süreceğini, ne zaman biteceğini de bilmediğini söyle.
Peki.
Abi niye konuşmuyorsun kızla? Bulmak için aramadık, delik bırakmadık.
Aşk meşk bunların hepsi benim için bitti artık. Dünyada en sevdiğimi. Anamı öldürdüler Mestan. Peşlerine düşmezsem, hesabını sormazsam öleyim daha iyi.
O zaman biz Mestan'la Marina'ya gidelim başkan. Orada bir adamım vardı eskiden. Hala çalışıyorsa Cemil döndüğünde haber uçurur.
Kızım çocuk gibisin ha. İki dakika tutamadın çişini.
Ya kızım ne yapayım, heyecanlandım.
Aa, Fırat Bey'in toplantısı uzayacak. Bugün sizinle görüşemez. İsterseniz yarına randevu verebilirim.
Siz Nazlı Hanım geldi derseniz o görüşecektir, eminim ben.
Evet, tamam hadi gidelim.
Hayır, hiçbir yere gitmiyoruz. Yani nasıl olsa bitecek o toplantı değil mi ama? İşgüzar bir sekreterin sizin aşkınıza mani olmasına izin vermeyeceğim Nazlı.
Nazlı Hanım'dı değil mi?
Evet.
Fırat Bey işlerinin çok olduğunu, size ayıracak vakti olmadığını iletmemi istedi.
Aa, ne diyorsun sen be?
Hı hı.
Niye öyle dedim be Çerkesoğlu? Yazık kıza.
Birinin Fırat'ın yerine günah keçisi olması gerekiyordu be Mestan.
Nazlı kızım bir dur bir dinle. Kız dursana. Gurur yapmanın sırası mı? Ya adam koskoca iş adamı, işi varmış işte. Ne var yani? Yarına randevu alıp gelsen ölür müsün?
İffet ne randevusu, ne randevusu kızım ya? Adam resmen beni görmek istemedi. Yoksa beş dakikasını ayıramaz mıydı? Ya resmen umrunda değilim kızım. Ben de burada kendi kendime gelin güvey olmuşum işte ya. Adam resmen benimle tek bir gece eğlendi, ondan sonra da unutup gitti. Ben neci bekliyorsam zaten.
Tamam ve tamam. İstemiyorsa istemiyor. Kendi kaybeder. Sen bu güzellikle elini sallasan ellisi. Bin tane bulursun bunun gibi, bin tane.
Tamam. Bulamam İffet ben. <laughs> Ben onu çok seviyorum İffet. Ben, ben onu her şeyden, herkesten çok seviyorum.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Ağlama küçüğüm. Değmez benim için yüreğini kanatmaya. Ben ikimiz için de kanarım. Sen sakın ağlama. Kaç para verdi lan sana? Ha? Kaç para verdi lan? Yoksa kızını öldürmekle mi tehdit etti? Konuşsana lan!
Bana inanmadı. İnanmadı. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım, ne yaptım ben?
Kolay gelsin.
Hmm. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Yemek yedin mi yemedin de lütfen.
Ya e, buraya gelirken aç olmaya çalışıyorum ama bugün tokum.
Tamam.
E, ama o güzel yemeklerin yerine bir kahveni içerim.
Mantar sotelemeyi unutmayın lütfen.
Tamam efendim.
Hadi gel. Geç otur. Ben de seni arayacaktım.
Ha.
İki gündür konuşamadık. Aklım sende kaldı.
Dün abim geldi biliyor musun?
Nihayet. Çok sevindim.
Bir de bana sor. Ah, şey... Sibel abla aslında ben seninle bir şey konuşacaktım. Ya e, abimin yokluğunda benimle ilgilendiğin için çok teşekkür ederim. Ama bunu sadece onun arkadaşın olduğu için yapmadığını biliyorum. Sen ona aşıksın.
Ececiğim, nereden çıkarıyorsun?
Yanlış anlama lütfen, kınamıyorum. Aksine bu çok güzel bir şey. Abimin senin gibi birisinin sevgisine ihtiyacı var. Bence siz çok iyi bir ikili olacaksınız.
Çok teşekkür ederim, çok naziksin. Ama ben Fırat'ın böyle düşündüğünü zannetmiyorum.
Abim zor biridir, kabul. Yani böyle çok sert görünür. Ama o iyiliğe ve dürüstlüğe çok önem verir. Yokluğunda benimle ilgilenmiş olmam bile sana daha fazla değer vermesi için bir nedendir.
Ben Fırat'ın mutlu olmasını çok isterim. Ve elimden ne gelirse yapmaya hazırım.
Ben de sizin için elimden ne gelirse yapmaya hazırım. Söz.
Ah Nazlı, bir titre kendine gel canım. Dünyada ilk terk edilen kadın sen değilsin ya. Sonuncu da sen olmayacaksın.
Var ya İffet. O kadar kızıyorum ki kendime sana uyup oraya gittiğim için.
Aa, şimdi suçlu ben mi oldum yani?
Yok vallahi. Yok. Hiç umurumda değil ya. Vallahi hiç umurumda değil. O beni istemiyorsa ben onu hiç istemiyorum.
Hah işte şöyle. Bak ne güzel söyledin. Ağzını yerim kız senin.
Hem zaten bir iş bulmam lazım kızım. Geçen gün annemle Atifet teyzeyi konuşurken duydum. Benim için çektikleri banka kredisini hala ödeyememişler. Bir iş bulmam lazım, çalışmam lazım.
E ne yapacaksın? Yine börek satacağım deme de sakın bana.
Yok. Ya resim dersi vereyim diyorum. Böyle küçük el ilanları yaptırayım, sokaklara asayım. Belki bir arayan çıkar.
Süper fikir. Hem o kadar okulu boşuna mı okudun canım? Bak ilanları zengin semtlere asacaksın ama. Sakın bizim mahalleye asmak yok. Kız bunlar fukara sümüğü. Kimse burada çocuğunun resim dersi falan aldırmaz.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Aa bak aklıma ne geldi. Sen ilanları hazırla, ben de yapıştırmana yardım edeyim, olur mu?
Olur. Ya İffet ya. Vallahi sen olmasaydın ben ne yapardım bilmiyorum.
Ben biliyorum. Perişan olurdun.
Ha, ha, ha çok tatlı.
<laughs>